Merhaba arkadaşlar, geldik dördüncü adıma. Uzun bir adım, 29 dersten oluşuyor. Ama merak etmeyin, bu adımlar, yani buradaki derslerin her biri bir sonraki dersi destekleyen konular. Yani mesela burada ilk derste öğrendiklerimizi bir sonraki derste uygulayacağız. Onu bir sonraki derste uygulayacağız. Yani her konu bir sonraki konuyu kolaylaştıran özellikler gösteriyor. Şimdi ilk konumuz hal ekleri arkadaşlar. İsmin kaç hali var diye sorduğum zaman genellikle gelen cevap 5'tir. Ama hal eklerine zam geldi. Hal eklerine zam geldi. Kaç tane hal ekimiz var? 8 tane. Bakın 8 tane halden bahsediyoruz. Şimdi bizim bildiklerimiz neler? İşte yalın hal, belirtme hali, yönelme hali, bulunma hali, ayrılma hali. Bunları biliyoruz, tamam. Bunun üzerine bakın ilgi hali, eşitlik hali ve vasıta hali. Bunları da bilelim. Şimdi hocam bunlar nereden çıktı? Daha önce de vardı aslında bunlar. Bunlar daha önce de vardı. Yani zaten detaylı incelemeye kalkarsak ismin 12-13 tane hali var. Ama hep 5 hali anlatılırdı. Ben 2021'e kadar, benim eski videolarımı bilenler bilir, ismin 6 hali var diye anlatırım. Yani ilgi haliyle beraber anlatıyordum. Ama ÖSYM 2021'de ilgi halini sordu. Onu sorduysa biraz daha genişleterek anlatmakta fayda var. Biz yine de ismin 5 hali, yani bildiğimiz 5 hali üzerinde duracağız bu derste. Yalın hal. Yalın hal nedir? Tamam, yalın hal ek yok. Eyvallah. Çiçeklere su vermeden, tamam, burada su sözcüğü herhangi bir ek almamış ya da cam sözcüğü herhangi bir ek almamış. Peki bu şöyle olsaydı, sular deseydim ya da evler deseydim, yalınlık bozulur muydu? Yalınlık bozulmazdı. Hocam hani ek almamış haliydi? Değil mi? Bak ek almamış orada. Burada ek yok diyoruz ama sular dediğim zaman yalınlık bozulmuyor diyorsun. Ya da suyum desem, benim suyum desem o da bozmaz. Susuz desem o da bozmaz. Ya ne bozacak? Yalınlığı sadece diğer hal ekleri bozar arkadaşlar. Bakın şu 4 hal eki I, E, D, D. Bu hal eklerinden birini almadığı sürece sözcük yalındır. Bunu unutmayın. 4 hal ekinden birini almadığı sürece sözcük yalındır. Yalınlık demek ki hal ek almamış hali değil, hal eki almamış halidir. Yalın hal ek almamış hali değil, hal eki almamış halidir. Şimdi ikinci ekimiz belirtme hali. İkinci halimiz belirtme hali. Bu da i. Arkadaşlar cümlelerde belirtili nesne yapar. Yani gerek yan cümlenin belirtili nesnesi ya da gerek temel cümlenin belirtili nesnesi. Limonata yaparken suyu, bak burada yalınlığı bozdu artık. Belirtme hali ekini aldı, yalınlık bozuldu. Suyu kaynatıyorum. Neyi kaynatıyorsun? Suyu. Ya da kapatırken camı kırdım. Neyi kırdı? Camı kırdı. Bakın belirtili nesne yapacaktır. Burada yalınlık bozuldu ve bu ekler eklendikleri sözcüklere kendi anlamlarını yükler. Mesela burada neyi kaynattığını belirtiyor, belirtme hali. Ya da neyi kırdığını belirtiyor, belirtme hali. Belirtme hali eki dediğimiz bu.
Yönelme hali biliyoruz ki E. E, A yönelme hali eki ve yine eklendiği sözcüğe kendi anlamını yükler. Mesela çocuklar suya taş atıyor. Suya taş atıyorsa oraya doğru ne yapar? Yönelir. Ya da cama tırmanıyor. Kedi cama tırmanıyor. Cama tırmanıyorsa cama doğru yönelir ya da yaklaşır. Bunun diğer adı da yaklaşma halidir. Bulunma haline baktığımızda D da bulunma hali eki. Orada bulundu. Zaten yazım kurallarında da bahsetmiştik. Ya bulunma ya da zaman anlamı katacaktır. Suda çırpınıyor. Bak suda çırpınıyorsa o ördek suda bulunuyordur. Ya da camda oturuyor. Camda bulunuyordur. Bulunma anlamı katar. İşte bu D da bulunma hali ekinin farklı görevleri var arkadaşlar. Mesela şuradaki örneklere baktığımızda sözde vaat. Sanki bak sözde söz sözcüğünün üzerine bir D daha gelmiş. O zaman burada bulunma hali eki vardır demeyeceğiz. Çünkü bakın sıfat yapım ekidir. Nasıl vaat? Sözde vaat. Ya da nasıl parklar? Gözde parklar. Bakın bunların sıfat olmasını sağlıyor. Sıfat yapım eki olarak kullanıldı. Bu görevi bir hal eki değildir. Bak hal ekleri normalde çekim ekidir arkadaşlar. Hal ekleri çekim ekidir. Burada yapım eki olarak kullanılmış. O zaman burada bizi şöyle kandırabilirler. Aşağıdakilerden hangisinde altı çizili sözcük hal eki almıştır ya da almamıştır sorularında bunun gibi örneklerde bunlara hal eki demeyeceğiz. Bunlar hal eki almış sözcükler değil. Devamına bakalım. Bir de dendan ayrılma hali ekimiz var. Ayrılma hali eki adı üstünde ayrılma, uzaklaşma. Elini sudan çıkardıysa eli sudan çıkmıştır ya da ayrılmıştır ya da uzaklaşmıştır. Ayrılma, uzaklaşma anlamları katar. Camdan seken top. Top camdan sekiyorsa o camdan uzaklaşmıştır. Uzaklaşma, ayrılma anlamlarını katıyor ve ayrılma hali ekinin de aynı şekilde sıfat yapım görevi var. Bakın sudan sebepler. Nasıl sebep? Sudan sebep. Sıfat yaptı. Camdan vazo. Nasıl vazo? Camdan vazo. Bunun gibi sıfat yapım eki görevi var. İşte bakın şuradaki dendan ekleri de yine hal eki değildir. Bunlar hal eki değil. Aynı kalıp sorularda bizi yanıltmaya çalışabilirler. Aşağıdakilerden hangisinde altı çizili sözcük hal eki almıştır, almamıştır sorularında bunlar hal eki değil. Ayrılma hal ekinin bir görevi daha var arkadaşlar. Daha doğrusu anlam katar. Yani görevden ziyade anlam katar. Normalde ayrılma, uzaklaşma anlamı katıyordu ya. Bakın sudan hastalanmış. Neden hastalandı? Sudan hastalandı. Hastalanma sebebini veriyor. Ya da heyecandan ne yaptığını bilmiyor. Heyecandan dolayı. O den dolayı anlamını katar. Evet, burada dendan ayrılma hali ekidir. Bu bir ayrılma hali ekidir. Şunlar hal eki değildir. Sıfat yapımı eki yapıyor. Ama burası ayrılma hali ekidir. Sadece ayrılma hali eki farklı bir anlam katıyor. Amaç ya da neden anlamı katıyor.
Ve ayrılma hal ekinin bir görevi daha var arkadaşlar. Tamlayan eki olarak kullanılabilir. İsim tamlamalarında göreceğiz. Bakın normalde şunu öğrencilerin biri şeklinde yazabilirdim. Hatta yazalım şöyle altına. Öğrencilerin biri diyebilirdim. Bakın şurası tamlayan. Burası da tamlanan. Ne oldu? Bak buradaki in yerine den geldi. Yani ayrılma hali eki tamlayan eki olarak kullanıldı. Zaten isim tamlamasının belirtili isim tamlaması özellikleri arasında tekrar göreceğiz. Kitapların birkaçı diyeceğine bak, kitapların birkaçı diyeceğine kitaplardan birkaçı diyor. Burada da ayrılma hali eki tamlayan eki olarak kullanılıyor. Bunlar bizim bildiğimiz hal ekleri. Yani şimdiye kadar öğrendiğimiz 5 hal eki. Diğer üçünü bir sonraki derste göreceğiz. Hemen şurada iki tane sorumuz var. O sorulara da göz atalım. Sonra bu dersi bitirelim. Bakın soru kökü ne diyor? Ayrılma hali eki tamlayan eki olarak kullanılmıştır. İşte şu son bahsettiğimiz öğrencilerden biri, kitaplardan birkaçı, aşağıdakilerden hangisi? Zaten hep standart örnekler gelir. Hep aynı örnekler gelir. O da nerede? Bakın bayan öğretmenlerden biri, öğretmenlerin biri diyeceğine öğretmenlerden biri diyor. Cevabımız Bursa geliyor arkadaşlar. İkinci soru hangisi hal eki almamıştır? Bakın biraz önce bahsettiğimiz özelliklere bakalım. Sınıfa gelmedi. Bakın yönelme hali eki burada var. Sonra şiirden anlamaz. Burada ayrılma hali eki. Tamam var. Kitap evlerinde aradı. Kitap evlerinde bulunuyor. Bulunma hali eki. Havuza girmeyeceksin. Yönelme hali eki burada da var. Ama güzide arkadaş. Nasıl arkadaş? Güzide arkadaş. Bakın burası hal eki değil sıfat yapıyor. Oradaki D sıfat yapıyor. Zaten güzide sözcüğünü kök olarak da alırız. Yani orada D eki bile yok. O yüzden o sözcükte hal eki yok diyebiliyoruz. Evet, diğer hal ekleri ve iyelik eki bir sonraki dersimizin konusu. Bir sonraki derste görüşmek üzere.